Hayır, sen duracaksın. Hayır, ben seni döverim ha. Hayır, ben seni döverim. Hayır, sen durman gerekiyor. Senin durman gerekiyor. Senin durman gerekiyor. Senin durman gerekiyor. Hayır, ben, ben seni döverim ha. Sana dur dediğim zaman duracaksın, anladın mı? Hayır, sen duracaksın. Sen duracaksın. Sen duracaksın. Sen duracaksın. Ben babayım. Sen duracaksın. Ama sen hep orada öyle yapıyordun. Sen hep orada öyle yapıyordun. Ben sana yapma dedikçe sen yapıyorsun. Ben sana yapma dedikçe sen yapıyorsun. Ama neyi yapıyorsun o zaman? Bana ne? Ben sen niye bana vuruyorsun? Babalar vurur ama çocuklar vuramaz. Ben vururum sana. Ama niye vuruyorsun babaya? Ama babaya vurulmaz. Babaya babaya vurulmaz. Ya babaya vurulmaz. Gel buraya. Ge- gelmeni istiyorum buraya. Gel gel buraya. Gelmeni istiyorum. Çabuk gel buraya. Ya çabuk gel buraya. Babaya pardon de, baba öpücük yap. Pardon. Pardon. Babaya pardon. Pardon baba. Pardon. Pardon. De pardon baba.